Sıkıldım oradan.
Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından hareketlenen döviz piyasaları altın fiyatlarını da etkiledi. Karar sonrası gram altın fiyatları bin altı yüz on liraya kadar yükselirken piyasalardaki beklenti ise daha da yüksek seviyelerde. Fiyatların yukarı yönde hareket etmeye devam edeceğini belirten Edirneli kuyumcu Rahmi Cömert, bayram sonrası gram altın fiyatlarının bin sekiz yüz liraya kadar yükselebileceğini ifade etti.
Merkez Bankası'nın faiz kararını açıklamasıyla beraber bayram arifesinde altın fiyatları dövizle birlikte hepsi uçtu.
O bile düşük geldi sana, değil mi?
Şu an bin altı yüz on lira civarında altının fiyatı. Doların fiyatı yirmi beş bin altı yüz seksen lira civarında. Euro yirmi sekiz bin lira civarında seyretmektedir. Fiyatlar yukarı yönde hareket edecektir. Altın rekor kırmaya devam ediyor ve kırmaya da devam edecektir diye düşünüyorum. Altın alımı hala fırsat yaratıyor. Fiyatlar bin sekiz yüz lira civarında, bin sekiz yüz elli lira civarında şu anki düşüncemiz bayramın akabinde. Ama yıl sonu uzmanlar iki bin iki bin beş yüz diyen ekonomistler var. Fiyatlar yukarı yönde hareket edecektir. Alıcısına alım fırsatı yaratıyor dediğim gibi kazandırmaya da devam edecektir diye düşünüyorum. Altın gerileme yapmaz. Yani altının gerileceği rakamlar on lira yirmi liradır. Gördüğü yerlerde kalır. Tecrübem bu yönde. Yani ben yıl sonu iki binin üzerinde düşünüyorum. iki bin lira falan değil yani. Yıl sonu biz iki bin lira bin dokuz yüz lira diyorduk. Ama öyle bir şey söz konusu değil. Artık üç bin lira konuşuluyor altında.